Şimdi çocuklara verilen eğitimin içinde korku ve baskı eğitimi varsa çocuklar iki şekilde davranmaya başlıyor. Bir, ya çok bastırıldığı için içine kapanıyor ya da yine çok bastırıldığı için çocuk bu sefer haylaz oluyor. Vurdum duymaz, kesinlikle kimseyi dinlemeyen. Bunu da ikiye ayırıyoruz bunun için. Diyoruz ki ne olursa olsun çocuklara eğitim verirken korkuyla, baskıyla değil, anne baba olarak örnek davranışımızla onlara eğitim verelim. Ve annelere, babalara şunu öneriyoruz. Eğer çocuklarımız sizinle sohbet ederken dalıp gidiyorsa, yalnız kaldığında yüz ifadesi değişiyorsa, yüz ifadesinde çocuğun mutsuzluk varsa mutlaka çocuk bir sorun yaşamıştır. Ya evin içinde ya evin dışında mutlaka onunla iletişime geçip o sorununu çözelim diyoruz. Çok çok önemli.
Peki çocuk iletişime geçmiyorsa ne yapacağız? Yani kapatmış kendini, cevap vermiyor.
O hale getirmeyeceğiz. Yani ilk planda çocuğun o halini görür görmez müdahale etmemiz lazım. Eğer çözemiyorsak bizim bu bahsettiğimiz kişilik ve şahsiyet eğitimi dediğimiz mutlaka eğitimin içine annenin ve çocuğun girmesi gerekiyor.